Evet. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugün yine Tenim'e geldik. Hazreti Ayşe annemizin camisine. Bugün bayağı bir kalabalık var. Maşallah akın akın millet, ümreciler ümre yapmaya gelmişler. Niyetlerini tazeliyorlar burada. Bugün bayağı bir kalabalık var. Evet. Hazreti Ayşe annemizin camisinden kareler. Bayağı bir yoğunluk var maşallah. Millet akın akın ümreye gelmiş. Burada ihram niyetlerini getiriyorlar. Ve daha sonra Harem-i Şerif'e gidip tavaf, say ve ümrelerini eda edecekler. Evet, bizim değerli hacılarımız da, ümrecilerimiz de şu anda yanımızdalar. Ahmet abi, ümreden memnun musun? Ümreyi yapabilir misin?
Allah razı olsun.
Kaç tane daha yapalım ümre? Kaç tane?
İstediğiniz kadar yaparız.
Sekiz tane daha yaparız değil mi? Yarın ümreye var mısın, yok musun?
Yarın yok.
Yarın yoksun.
Varım.
Sen var mısın?
Varım.
Hacı sen var mısın?
Varım.
Heh. İnşallah yarın da devam edeceğiz. Allah'ın izniyle. Görüyorsunuz bütün insanlar Allah rızası için, Cenab-ı Allah için, Allah rızası için Allah'ı arıyorlar ve herkes kendi kurtuluşu için bir hazırlık yapıyor. Evet, Cenab-ı Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.